Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda yeniden Drilling Simülatör'deyiz. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, bugün e, yeni çanta alacağız. Onun için para bekleyeceğiz. Ee, bu video ama bu videoyu amaçlı çekiyorum. Şimdi e, yeni alacağım çantayı göstereyim ben size arkadaşlar. Bu arada bu video biraz geç gelebilir. Bakın arkadaşlar, e, alacağım çanta bu. Pardon, işte şu arkadaşlar, bin iki yüz kapasiteli dokuz yüz yetmiş beş K. Şimdi onun için para kasacağım. Ee, her şeyim tam. Yine aynı uzayda para kasacağız. Uzaydı burada değil mi? Aynen. Uzayda para kasacağız. Ee, arkadaşlar dün e, Drilling Simülatör'ün birinci bölümünü atmıştım. İlk çektiğim bölümünü. E, üç görüntüleme almış. En son baktığımda üç görüntülemeydi. Şimdi kaç görüntüleme bilmiyorum ama e, yani izlenmezse çekmem. Ama siz izlenmediği halde isterseniz de çekerim. Neyse. Şimdi yeni çantamız için biraz böyle para kasacağız. Ee, bunun üçüncü bölümü de gelecek. Ondan sonra biraz ara vereceğiz ve yeniden çekeriz bunu da. Ee, bu asla seride yeniden söylüyorum arkadaşlar. Seri olarak anlamayın yani. Ee, bu arada şunu söyleyeyim. Çantadan sonra sonraki hedefim ee, drill, şey, şunlardan almak, işte drill'den almak. Maden kazıcı yani. Drill'den almak. Şu an yedi yüz altmış dokuz K var. Böyle böyle kasacağız. Yani videonun böyle tamamı böyle kasmaya geçecek. Orada da konuşurum. Bu arada arkadaşlar ee, şunu da söyleyeyim. Ee, artık videolarımızı yani ee, karışık saatlerde atıyoruz. Eskiden e, bir saatte atıyordum. Bir gün on, bir gün saat üçte, bir gün sekiz buçukta atıyordum. Akşam sekiz, sekiz buçukta. Ee, öğlende iki, yani öğlende üçte. Öyle atıyordum arkadaşlar. Ama artık e, kafama göre atacağım. Neden derseniz, çünkü arkadaşlar tutturamıyorum. Yani bazen bir işim oluyor. Atamıyor, atamayabiliyorum. O yüzden e, böyle olmak zorunda kaldı. Ve e, cumartesi ve pazar video atmıyorum. Onu da kendime tatil sayacağım. Ne var abicim? Trade'ye basıyorum, trade açmıyor.
Bu arada arkadaşlar e, çantayı aldıktan sonra drill, drill için e, para biriktireceğim. Ondan sonra e, pet parası biriktireceğim ama videosunu çekmeyeceğim. E, pet açacağım zaman videosunu çekerim. O zaman çok güzel izlenir diye düşünüyorum. E, arkadaşlar e, Brawl Stars videolar gelsin mi? Onu da söyleyin. Bakın sekiz yüz yedi K'mız oldu. Bugün nedense videoya sakin başladım. Şimdi biraz böyle kasalım. Videonun uzamasına göre videoyu kapatırım ben. Daha üç dakika. Şimdiden kapatırsam olmaz. Bu arada arkadaşlar şöyle bir, e, benim bir pro-, problemim var. Hatta problem demeyeyim de böyle bir değişik bir şey. Şimdi arkadaşlar, e, biliyorsunuz ben Brawl Stars oynuyorum. Ve yılla, bir hesap açtım ve iki üç yıl oldu. Bakın arkadaşlar iki üç yıl, iki üç yıldır, e, iki tane süper enderim kaldı çıkaramadığım. Zaten öbürlerini saymayın. iki tane çıkaramadığım süper ender kaldı. Jackie ve Carol. Arkadaşlar iki yıl oldu hala açamıyorum. Yani bir iki yıl olmuş, bir iki yıl olmuştur ama daha hala çıkaramıyorum, açamıyorum demişim. Çıkaramıyorum arkadaşlar. Ee, neden çıkmıyor? Neden yani çıkmıyor bilmiyorum ama iki üç yıldır çıkmıyor arkadaşlar. O Carol ve Jackie çok canımı sıktı. Bugün de e, o hesapta yedi bin beş yüz kupa oldum. Yani e, çok oynamadığım için Brawl Stars oynuyorum ama yani öyle her gün girmiyorum. Sık sık değil. Şimdi şuraya da şey yapalım. <clears throat> Ee, İnşallah sekiz bin oluruz. Allah onu nasip eder. Arkadaşlar bu arada siz de bu oyunu oynuyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. İsteyenler varsa item verebilirim. Rahat kasabilirsiniz. Pet de veririm. Eğer pet açma videosu gelirse, e, çıkardığım petleri, petleri, e, söz size vereceğim. Ne çıkarırsam istersem yani şu Legendary bile çıkarsa he, hep sizin, hepsi sizin, sizin arkadaşlar, konuşamadım. E, yani ama yani ilk başta ro-, e, bana istek atacaksınız ve Roblox kullanıcı isminizi yazacaksınız. Bir de kanala abone olursanız beni sevindirirsiniz. O size bağlı. Yani yeni gelenler varsa. Ama arkadaşlar, e, lütfen kanala abone olun. Bu arada oyun kastı. Bakayım bir video.
Arkadaşlar e, on altı dakika olmuş, şimdi bitirmek istemiyorum ama oyun acayip bir şekilde dondu. Kasmadı hatta, dondu. E, şu an hiçbir şey alamıyorum. Evet. Acaba internet kullananlar var mı ki diye düşünüyorum da tek kardeşim kullanıyordur. O da şu an beni duyamaz çünkü başka bir odada. Of, videonun ortasında donmazsın be ya. Evet, F'ye tıklıyorum, almıyor. Oyun donmuş, evet. Neyse arkadaşlar. Hiç yani bastığım tuşlar işlemiyor. Neyse, canımız sağ olsun, biz de konuşuruz. Ee, istemeyenler bu bu dakikalardan sonra, yani buradan sonra videoyu kapatabilir. Ee, iki üç bir şey diyeceğim, ondan sonra videoyu kapatırım. on dakika önce kapatırım. yedi dakika. Arkadaşlar ee, kırk yedi aboneyiz ve elli abone olmamıza üç kişi kaldı. üç abone kaldı. Çok az kaldı yani. E, üç kişi daha kanala abone olursa tam elli abone olacağız ve bu beni çok sevindirecek. Yani e, ben boşa demiyorum. Hani sizi seviyorum seviyorum. Neyse, oralara girmeyelim. Yani arkadaşlar sizi gerçekten seviyorum. E, o kadar da emek veriyorum e, bu kanal için. Siz de beni kırmayın, bir abone olun ve videolar like atın. Ee, yani beni sevinirsiniz böyle yaparsanız. Bugün nedense bilmiyorum ama gerçekten böyle çok bir durgun gibiyim. Ee, neyse. Bir geçmiş mi oyun donukluğu bakalım bir. Yok, geçmemiş. Hayır, shop'a gideceğim. Gidemiyorum. Bari şunları alsam. Ya video bozuldu ya. Keşke. Arkadaşlar bu videoyu mecbur göndereceğim. Hani bir daha çekmek istemiyorum. Ee, size kusura bakmayın. Başka diyecek bir şey değil, bulamıyorum. Ee, diyeceğim bir şey olsa da şu an aklıma gelmiyor. Neyse arkadaşlar. Ee, bu, bu yüzden dolayı kusura bakmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Tekrar söylüyorum. Videoya iyi bir like sayısı gelirse ben, beni çok sevindirirsiniz ve e, kanalın elli abone olmasını çok istiyorum. E, lütfen kanala abone olmayı unutmayın. E, hani olmazsanız olmayın, yani çok da önemli bir şey değil. Yani o sizin kararınız ama abone olsanız beni çok sevindirirsiniz. E, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.